Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars bilgi oynuyoruz. İkinci bölüm.
Video sonunda kaç puan aldığını yazan tüm yorumlara kalp bırakacağım.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın.
Birinci soru.
1.
Bunu kolaylıkla bulabilirsin bence.
Buldum. Ben Colt diyorum.
İkinci soru.
İkinci sorumuz.
Bu ihtiyar adam sence kim?
Bir dakika. Ne olabilir? Byron mı? Abi ama oraya oklava koymuşlar.
Snake oil
Farklı olan koltuğu bulabilir misin?
Farklı olan Colt. Tamam, buldum arkadaşlar şu. Saçı değişik.
Evet, bu farklıydı.
Doğru.
Üçüncü soru. Sence bu kim olabilir?
Buldum. Arkadaşlar sorular çok kolay. Sonlara doğru zorlanıyor sanırım. Sen de diyorum. Evet doğru.
Calm down, everyone.
Senin favorin hangisi? Sandy mi?
Calm down, everyone.
Ha, Byron seçerim olsa ya.
Yoksa zehirleyen Byron?
Ben olsam Byron seçerim.
Favorim Sandy diyenler beğensin. Byron veya başka karakter diyenler yorumlarda yazsın.
Byron. Evet arkadaşlar yazın.
Dördüncü soru. Bu da güzel karakterlerden birisi.
Evet. Ne ya bu? Arkadaşlar ben bunu bilemedim. Ne? Griff mi? Abi oraya
Beşinci soru.
başka bir şey koysaydınız daha uyumlu oynar.
Bak, bu çoğunuzun favorisidir.
Oo. Ben söylüyorum. O zaman. Edgar. Hiç benzememiş ama.
I could do this if I wanted to.
Buldum.
Saklanan farklı Edgar'ı bulabilir misin?
Arkadaşlar gözüme geldiği gibi buldum. Sol altta alttan solda ikinci.
Evet, işte burada. Sanırım oyunu kaybediyor.
Kolaydı.
Altıncı soru.
Hadi arkadaşlar.
Bunu da kolaylıkla bilirsin bence.
Bu ne? Buldum. Kit demek istiyorum. Evet.
Thrilled to be here. Real.
Yedinci soru.
Yedinci. Yolla gelsin.
Bak, farklı bir karakter.
Bir dakika. Timsah mı? Abi bu aga ya.
Sekizinci soru.
Ama bu bazı timsah mı?
Bu da çok yüksek hasar vuruyor.
Çok kolay. Piper. Evet.
Kolaydı.
9. soru. Çok sinir bozucu.
Hadi. Çok kolay. Ben gaz demek istiyorum.
This could get dangerous.
Arkadaşlar bu sorular çok kolay gerçekten.
Resimde gizlenen karakter sence kim? Gözlerini kısarak bak.
Bu ne? Kenji. Kenji mi?
Tung Tung Sahur. Şaka şaka Kenji.
Çok kolaydı. Son soru şeyde yok ki Brawl Stars'ta.
10. soru. Bu da çok dirençli birisi.
Nasıl? Ben buldum ama. Spike. Nasıl Rosa?
Rosa is my name, Botany is my game.
Aga nasıl Rosa ya?
11. soru. Bu enfes güzel bir destek.
Böyle. Tam buldum. Orada yanlışsa var ya. Poco demek istiyorum. Arkadaşlar onun bence Spike olması gerekiyordu.
12. soru. Bu karakter hem çok vuruyor hem de sinir bozucu.
Bu ne ya? Bu mu? Ya arkadaşlar reklam çıktı. Abi.
İki resim arasında bir fark bulabilir misin?
Üçüncüsüne üçüncüsünden gelin. Mesela şu yeşilli şey oyun değil. Neyse biz videomuza dönelim.
Yorumlarda kulüplerinizi yazın. Başkaları da görsün. 13. soru.
Evet hadi.
Bu da çok seri karakter.
Oo, bu da iyi. Mortis. Finger bu.
14.
Kolay.
soru. Bu karakter stack yapıyor.
Ne? Bulamadım. Abi.
5. soru.
Aga ben nasıl bulamam bunu?
Bu karakter patlamış mısırı çok sever.
Ben Frank demek istiyorum. Evet.
Challenge accepted.
Çok kolay.
Senin favorin hangisi, Edgar mı?
Bazı zor ama.
I could do this if I wanted to.
Neyse Mort Edgar ya.
Yoksa Mortis mi?
Ama Edgar Mortis çok kolay alır.
Favorim Edgar diyenler beğensin. Mortis daha güçlü diyenler yorumlarda yazsın.
Edgar.
Sana hızlı bir soru. Bu odada B karakterini bulabilir misin?
Ben geç geç buldum işte şu sağ solda. Sağ tarafta.
İşte burada raftaydı. 16. soru.
Hadi hadi hadi.
Bence çoktan tahmin ettim bile.
Bu ne ya? Abi. Abi. Ay.
Enjoy the show.
Nasıl? Ay, nasıl aklıma gelmedi?
17. soru.
Nasıl? Nasıl?
Bak bunu bilmen zor bence.
Buldum. Aa, neydi adı? Yo, benim gizem değilmiş.
I'm on another level.
Abi 18 gönder gelsin.
18. soru. Bu da çok güçlü karakterlerden birisi.
Abi çok kolay bu da. Crow diyorum. Evet. Bir dakika.
İşte Kenji'den sadece bir tane vardı.
Hadi.
19. soru. Çok uyuz bir karakter.
Abi buldum bile, buldum. Chester ne? Çok kolay. Evet abi. Chester.
20. soru.
Çok uyuz. Yani
Çok uzağa saldırabiliyor.
buldum. Brock demek istiyorum. Evet.
Time to move to the boombox groove.
Çok kolaydı.
21. soru. Bu da güzel karakterlerden birisi.
Arkadaşlar biz 30'a gelelim bırakalım. Abi şimdi bak. Bu şimdi Spike. Şimdi Spike bu. Evet. Biz 30. soruya gelelim bırakalım. Benim işlerim var arkadaşlar.
Karakterlerin yerlerini aklında tut.
Ne bak ya.
Bibi neredeydi hatırlıyor musun? Evet, E şıkkındaydı. 22. soru.
Evet hadi geç.
Bu da takımını güçlendiriyor.
<laughs> Çok kolay. Hadi. Rus. Çok kolay.
Let's go, go, go!
23.
Hadi 23.
Düşmanın aklını kontrol eden bir karakter.
Ne dedi?
Let's go, go, go!
23. soru. Bu düşmanın aklını kontrol eden bir karakter.
Ha. Çok kolay. Willow. Ama hiç benzemiyordu Willow'a.
Hearing people's fears is music to my
Bakar mısınız?
Farklı olan Willow'u bulabilir misin? 24. soru.
Hadi.
Bu da hemen anlaşılan birisi.
Abi. İskelet ne yapıyorsun? Mr. P diyorum. Evet, Mr. P. İnternet.
24. soru.
İnternet. Gitme.
Bu da hemen anlaşılan birisi.
P. Mr. P diyorum. Mr. P hadi. Hadi ama. Açıl. Arkadaşlar açılmıyor. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Açılsaydı da daha devamını izlerdik. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.